Değerli Çaylak Borsa kanalı takipçileri, hepinize selamlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, yorumlarda bize faiz gelirini anlatabilir misin? Faiz gelirinin ne olduğu hakkında bilgi verebilir misiniz dediler Akıncı Bey. E, bunun hakkında sizlerle biraz konuşalım. Faiz gelirinin ne olduğunu e, inceleyelim biraz dostlarım. Bilindiği gibi faiz gelirinin ilk olarak tarihçesine bakacak olursak, faiz geliri milattan önce üç bin yıllarında Sümerliler tarafından ilk tohumun yüzde yirmi fazla istenmesi sonucunda ortaya çıkmıştır. Yani yüz adet tohum verilmesi sonucu e, vadesi geldiğinde, yani bir ay diyelim, üç ay sonra ya da bir sonraki mevsimlik dönemde bunun yüz yirmi tohum isteyerek e, bu e, faiz geliri ortaya çıkmıştır, başlamıştır diyelim. Ancak şu şekilde ilk olarak faiz gelirinin bizim bankalar tarafından, yani bizim şu anki piyasada ne demek olduğunu inceleyecek olursak, faiz geliri şudur. Banka ya da benzeri bir yere ya da bir kimseye paranın bir süre işletilmesi üzere ödünç verilen paranın kullanımına karşılık olarak alınan kullanım bedeli ek kârdır. Yani bankaya yatırdığınız paranın kira bedeli olarak da bilinmesinde fayda var. Yatırdığımız parayı vade sonunda e, paranın o dönemki faiz oranları üzerinden hesaplanıp stopaj kesintisi yapıldıktan sonra bizlerin mevduat hesaplarına yatırılması sonucu elde edilmektedir. İki şekilde olmaktadır bu. Ya para alıp faiz öderiz ya da para verip faiz geliri elde ederiz dostlarım. Yani bankadan para çekersek faiz üzerine faiz öderiz. Bankaya para yatırırsak biz faiz geliri elde ederiz. Bizim inceleyeceğimiz konu faiz geliri elde etmek. Yani bankaya yatırılan paranın üzerine ek gelecek olan kiralama bedeli diyebiliriz buna. Buna bunu inceleyeceğiz. Öncelikli olarak bunu açmak isteyen arkadaşlarımız, dostlarımız bankalarıyla, yani müşteri temsilcileriyle iletişime geçip ya da bankalarından e, banka şube ile görüşerek mevduat faizi ya da birikim hesabı açmak istediklerini belirterek bu işlemin ön koşulunu gerçekleştirmiş olacaklardır. Bu hesap açıldıktan sonra bu hesabı açmak isteyenler e, görüldüğü gibi vadeli mevduat hesabını açacak. Vadeli mevduat hesabı ne demek? Vadesi gelene kadar parayı çekemezsiniz. Vadesi geldikten sonra üzerine elde ettiğiniz kiralama bedeliyle alabildiğiniz hesap türüdür. Bizi ilgilendiren iki türlü faiz var dostlarım. Nominal faiz ve reel faiz. Bunlara girmeye aslında gerek yok. Nominal faiz üzerinden hiçbir kesinti, düşün, düşüm olmayan faiz diyebiliriz. Örnek verecek olursam nominal faiz yüzde on iki, reel faiz yüzde sekiz. Bu ne demek oluyor? Reel faiz ise nominal faizin üzerinden yapılan düşüm düşümler sonucunda ortaya çıkan faize reel faiz diyoruz. Örnek verecek olursam nominal faiz üzerinden enflasyon düşümleri ve benzeri müdahaleler yapılması sonucunda ortaya çıkan rakam reel faizdir. Bizim hesabımız reel faiz üzerinden yapılıp hesaplarımıza, mevduat hesaplarımıza yatırılmaktadır. Tabii ki de stopaj kesintisi yapıldıktan sonra. Zaten bunu söyledik. Buraya atlıyorum. yüzde on beş stopaj kesintisi yapılıyor ve bunu da eklemekte fayda var. Yıllara göre faiz oranları değişmektedir. Yani bu yıl yüzde dokuz, seneye yüzde on beş, öbür yıl yüzde yirmi iki civarında olabilir. Tabii ki bu ekonominin durumuna göre ortaya çıkmaktadır. Ancak şunu da bildirmekte fayda var. Faiz oranlarının ne kadar yüksek olması vadeli mevduat hesabı açanlar için o kadar önemlidir. Şimdi bunlar nasıl hesaplanıyor dostlarım? Ben burada size güzel bir bilgi vereceğim. Ee, bankalarınızın mevduat hesaplama fonları var. Ee, internet siteleri üzerinden. Bunlardan rahat bir şekilde hesaplayabilirsiniz. Hayır ben kendim illa hesaplamak istiyorum diyenler için de günlük, aylık, yıllık üzerinden hesaplama yapılmakta. Ancak genelde şöyle yıllık üzerinden hesaplama, genelde mevduat hesabı açanlar yıllık açmakta ve bunun üzerinden hesap şu şekilde yapılmaktadır. Ana paramızı yüzde bölerek ve çarpı faiz oranı çarpı yıl sayısı, yani şurada mesela ana para on bin, faiz oranı yüzde on beş çarpı yıl sayısı. Bu da ne demek oluyor? Mesela üç yıl, dört yıl, beş yıl yazıp çıkan sonuç bizim faiz rakamımız. Ancak şunu unutmayalım. Buradaki faiz rakamı stopaj kesintisinin yapılmadığı rakamdır. Stopaj kesintisi yapıldıktan sonra ortaya çıkacak rakam bizim, bizim faiz gelirimiz olacaktır dostlarım. Bunları anlattıktan sonra şöyle bir örneğimizde de nasıl oluyormuş görelim dostlarım. Şöyle şuradan açalım. Görüldüğü gibi burada yüz bin liranın yatırıldığı zaman hesap açılış tutarını görüyorsunuz. Ben burada Finans Bank'ınkini kullandım. Sizler istediğiniz bankanınkini açıp e, aynı şekilde mevduat faizi yaparak şurayı e, sitenin adını da değiştirerek e, hesaplayabilirsiniz. Görüldüğü gibi şuradan vadeyi değiştirebiliriz. Örnek verecek olursam otuz iki gün. Şu anda bir senenin altında olan hesabı e, yapıyor dostlarım. yüzde yedi civarında bize faiz oranı vermiş. Tabii ki vade oranı arttıkça bu oranda artacaktır. Bununla ilgili bankaya görüşerek sizler de bu konu hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz. Görüldüğü gibi ben buradan yüz seksen bir günü hesaplayacağım. Hesaplama, hesapla dediğimde zaman görüldüğü gibi dostlarım, yani ortalama yüz seksen bir güne üç bin lira civarında net faiz veriyor. Yani e, yarım yıl altı aya üç bin lira civarında yüz bin T L'ye faiz verdiğini bilmekte fayda var dostlar. Vergi kesintisi ise beş yüz lira civarında da bir stopaj kesintisi yapıldıktan sonra hesabınıza bu şekilde aktarılmaktadır. Yani yüz bin T L'ye yatırdık. yüz seksen bir gün vade imzalıyoruz diyelim mesela e, bankamızdan. Buradaki net faiz üç bin T L olduğunu görebilirsiniz. Şunu söylemekte fayda var. Bilindiği gibi faiz oranlarını gör, görüyorsunuz. Yani kira gelirinden daha mantıklı olduğu açıkça ortada dostlarım. Burada anlatacaklarımız bu kadar. Bizleri sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ee, burada e, ufak bir konudan sapma oldu. Ancak bunu temettü geliri gibi de düşünmekte fayda var. Ee, ancak e, temettü geliri kesin yani e, yönetim kurulları ya da işletme tarafından alınan karar doğrultusunda e, bu e, bir yıl veril yani o yıl karar alınsa bile bazı durumlardan dolayı sonradan bu oran yani temettü verilmeyebilir. Ancak faizde böyle bir durum yoktur. Sürekli yani vade sonunda kesinlikle faiz gelirinizi alabilirsiniz. Burada anlatacaklarımız bu kadar. Bu konuyu isteyen, e, yorum yapan takipçilerimize teşekkür ederiz. Bunu anlat diyen, bize bunu, bu konuyu anlatır mısın diyen konuyu seçen takipçimize Akıncı Bey'e. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalınız. Hayırlı günler diliyorum hepinize.